Salam alaikum.
Aleyküm selam. Selam aleyküm.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynayacağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Ee, sizlere arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Ee, yeni bir web sitesi açtım arkadaşlar. Oradan sizler de e, aşağıda vereceğim açıklama kısmından girebilirsiniz. O zaman isterseniz hemen başlayalım. Uçakla da gördüğümüz gibi. Bu arada Livik oynuyoruz arkadaşlar. Nereye atlıyoruz? Tabii ki de en kalabalık yerlerden Midstein. Bu arada dört, e, bir v dört girdim. One man squad. Hemen atlayalım. Bazen ses az gelebilir. Mikrofondan uzaklaşıyorum arkadaşlar. Ondan dolayı da sorun olmazsa iyi olur. Hadi bakalım. Tamam, A K'yi bulduk mu güzel. Arada bir ping fazla yükseliyor ya. Onu bir ayarlayamadım. Karşıda bir tane adam var. Güzel bir leşimizi aldık. Şuradan bir şu altı x'i bir atalım. Lan vuramadık. Bir baygın da arkadan vuruyor ya. Gel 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 gel. Biri geliyor. Bekle. Şu an aşağıda. Gördü gördü bak karşıda. Binanın karşısında. Bomba sallasam yer mi? Hala karşıda iki kişi var arkadaşlar şu an. Da nasıl alacağız onları? Büyük binaya bir geçebilseydik iyi olurdu ya. Yoksa burada yem olacağız. Bak. Ne yapıyorsun lan sen orada? Şeyin binanın en uç kısmına çıkmaya çalıştı enayi. Buraya bayağı almış ya. Bu adam almış buraları hep. Şuradan bir M dört yüz on altımızı da alalım. Bu arada arkadaşlar videodan dolayı ping bayağı yükseliyor ya. Ondan dolayı kusura bakmazsanız iyi olur.
Oo, biri sislemiş burayı. Bizim binaya geçmemiz lazım. Heh. Ses aldım. O, o zaman biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Binanın yüksek yerine çıkmaya çalışacağız. Ben çıkacağım. Çıkabilirsin. Lan. Sonunda. Çıktık sonunda ya. Bak şurada bir yerde biri var.
Watch out!
Ulan var ya, bir de şuraya düşerse şansımıza kesin buraya düşer. Birini baydık. Yat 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 yat. Şu altı x'in ayarını yapmamız lazım. Hemen şuradan üçe çekmemiz lazım arkadaşlar. Bak tam yanımızda. Tam dibimizde şurada bir yerde. Bak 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 bak. La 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 adam burada lan. Çıkacağım hala, almam lazım bunu. Nereye gitti lan? Lan nereye gitti bu adam? Bildiğimiz yanımıza düştü ya adam. Bak büyük binada hala biri var. Büyük binada. Hatta iki kişiler. Burada bak burada. Aşağıya atladı. Bot da bu bot. Çalalım seninkini. Aşağıda tam altımızda bir yerde arkadaşlar bu adam. Heh. Diğer bot nerede lan? Altımızda tam.
Of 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 of. Alalım seni. on üç kişi kaldı. Aa, karşı tarafta da bir takım var. Bunlar buraya basacak. Nereden sıkıyor bu? Gördüm seni, gördüm. Toz oldu adam. Diğeri arabayı patlattı. Bizim bir can basmamız lazım. Zaten bir karşı tarafta kaldı ya. Çoğunluğu karşı tarafta. Görebilseydik açımız yok. Hala sıkıyor ya susturucuyla ya. Ah, gördüm seni. Bekle bekle bekle. Tamam. Baydık bunu. Diğeri nerede? Diğerini bir görsek. Takım arkadaşı var kesin de. Geliyor. Aldım, alacağım, aldım. Çok iyi aldım var ya, bayağı iyi aldım. Bu alanın tam dibindeyiz. Heh, diğerini de gördüm. O kadar kafa yedim bir ölmedin ya lan. Arkadaşlar bak, tatlı izleyin diyeceğim, alan buradaymış. Onu da baydık. Öl artık, öl. Gördüm seni de. Kaçtı, bir yere kaçtı. Nereye kaçtı? Bir kişi daha var. Bayağı canı az o arkadaşının. Öl artık, öl. Çok iyi bayıldı. Mermimiz de kalmadı. Ha, şimdi ne yapacağız? A K oynayacağız. Ne yapacağız? Ne bulmamız lazım. Buldum.
Ağzına tüküreyim he. Lan pingden dolayı geç geliyor arkadaşlar ya. Video kaydettiğim zaman ping şu hmm, gördüm seni. Alır mıyız keleşle? Oo çok iyi. Son anda bir kafa vurduk. Ses aldım sanki. Ses aldım. Arkadan vurulmazsak iyi. Alan da bayağı bir gidiyor. Hadi oğlum, çok adrenalin bir video oldu ya. beş elli altı mermimiz de kalmadı. Ondan dolayı da biraz sıkıntılı olabilir. Şu arkamızdan vurulmayalım da nereden vurulursa vurulalım ya. Lan alanın içinde de adam daha ölmedi ya. Aha. O mu? Gördüm seni. Arkadaşlar. Bak yere yatmış. Bizi gördü mü acaba? Buradan şöyle yatıp iyi izleyin. Kolsuzluğum o kadar ya. Keşke tekliği alsaydım. Şu enerji içeceğimizi içelim. Ha geliyor bak. Arkadaşlar mermimiz kalmadı yani. Yakın çatışmamız lazım A K ile. Burada bir yerde. Adam nereye kayboldu? Allah Allah. Siz de gördünüz arkadaşlar, ben adam alanın dışındaydı bayağı ya.
Salam alaikum.
Aleyküm selam. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam.
Pustuğum zaman vursaydım iyi olurdu. Neyse arkadaşlar, videomuz böyleydi. Ee, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayalım. O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın.